Bugün neden bana köpekler saldırıyordu. Aralarından kurtardığım bir tane kedi yavrusu var. Gel bakalım buraya. Çok tatlıydı ya. Kıyamam. İnsanlar da bunu depreliyor. Ben de yanında köpekleri götüreceğim. Et vardı bugün, şanslıymış. Ona vereceğim biraz. Bak hemen nasıl kokusunu aldı. Gel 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 gel. Hayır hayır burada. Gel gel. Gel burada. Bak sana özel. Annen olmayabilir ama sen de yani bir şeyler yemeyi hak ediyorsun. Kıyamam. Şunun iyisine bakın. Bunlar da benim köpeklerim olsa ne yeter. Ama biraz sığına göz kulak olmalıyım. Hazır vaktim de var. Ey kedicik. Nasıl, mutlu musun? Köpekler, koca koca köpekler ağzı götürdü, kıyamam ya. Koyunlar da geliyor şimdi. İyi bakalım, afiyet olsun. Pis, pis, pis. Bana bak, bana bak kedicik, kedicik. Şu an bayağı aç. Yedikten sonra görüşürüz. Bir hayvan daha bizim köpekler sayesinde mutlu oldu. Nasıl kemik, güzel mi? Durdum bana avlıyor. Karnı aç demek. Kıyamam ya. Sokak hayvanları yani. Sizler de öyle beslerseniz çok iyi olur. Ne ne ne. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak. Aha böyle yapıyordu bana. Gel. Bir daha veren mi? He? Gel. Arap bana kızacak var ya. Al ye. Görüşürüz, tamam mı? Ben gidiyorum. Bakalım araba da verelim. Arap nasıl olacak? <laughs> Yani sizler ufacık böyle hayvanları mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Hadi gidelim. Korkma lan, korkma, gidiyoruz işte. Sanki arkası doyurgan. <laughs> Evet, burada da hayvan yemleme vakti. Beni görünce bakışları. Bunu benden alıyorsun Arap. <laughs> Mutluğa bakın. Kaç haftadır gelemiyorum değil mi okula adından he? Özledin beni. İtiraf et. İtiraf et, özledin. İtiraf et. Ya işte araba mamasını verdi. Ama Arap bilmiyor ki bende onun şuuru var, şuuru. İlacı var. Arap! Bak ne var? Aha ne oldu? Bak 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 nasıl biliyor. Yerim ben seni, yerim Arap. Arap. Hazır arkadaşlar, şov yapacağım size. Aa olmadı, atamadım. Kamera yaklaşık. Arap şu an çok sevdi kemik. Arap bu ne sevdiği şey kemik. Arap. Koş. Hadi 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 bunu koşturuyor. Aferin oğluma Arap.
Bakın ah vallahi yere düşürdü. Bak bak arkadaşlar. Arap hadi havada. Helal. Hadi adam diyeceğiz bak. Adam. bir iki üç. Adam. <laughs> Dur Angelina'ya da vereceğiz Arap. Hep sana yok. Hayır. Angelina'ya vereceğim. Kızım. Arkadaşlar bu da Angelina'mız, av köpeğimiz. Angelina bak bende ne var? Aa yere düşürdü. Angelina tut. Adam. Hadi bunu da tut. Adam. Allah iyi. Arap. Angelina'mız. Angelina bak burada bende daha güzeli var. Ekmeği bırak. Al ekmeğini de al. Üzülme yine. Arap gibi istemez ki. Arap ki. Arap valla sokaktaki hayvanları da verdim ha. Kızmayın değil mi bana? Tabii kızmaz. Angelina sen de bekliyorum da az kaldı. Hadi dibinde kaldı. Son. Oba. Ve poşetimiz de bitti. Hadi görüşürüz. Bugün böyle bir video oldu. Elde kart ara kedi veli çekti. Sonra köpek çekti. Hadi araba diye çekeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada videolarımızı beğenip like atmayı unutmuyorsunuz ha. Abone olun ha. Bekliyorum. Hadi görüşürüz.